Abdullah Öcalan'ın Diyarbakır mitingine gönderdiği mektup Bakanlar Kurulu'nun gündemindeydi. Bakanlar Kurulu sonrası açıklama yapan hükümet sözcüsü Bülent Arınç, mektubun Bakanlar Kurulu tarafından olumlu karşılandığını söyledi. PKK'lıların sınır dışına çıkmasını da değerlendiren Arınç, bu konuda muhatap meclis değil hükümettir dedi.
Diyarbakır'da 21 Mart'ta yapılan Nevruz toplantısını ve orada okunan mektubu hepimiz biliyoruz. Bu mektupta ileri sürülen konular yine çözüm sürecinde arzu ettiğimiz sona doğru iyi gelişmeler olarak değerlendirildi. Bundan sonraki süreçte, yani şu anda bir ateşkes süreci onların tabiriyle bize göre bir çatışmasızlık ve eylemsizlik süreci de başlatılmış durumda. Bunun arkasından yaşanacak konular veya da takip edilecek yol haritası konusunda Sayın Başbakanımızın ısrarla söyledikleri konuyu sanıyorum tekrar etmeme gerek yok. Bu konuda muhatabın hükümetimiz olduğunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olmadığını ve bundan sonra da olmaması gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla çekilme nasıl olacak, ne şekilde olacak? Bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev alanı içerisinde değil, hükümetimizin takip edeceği bir strateji içerisinde yapılacaktır.